Şimdi gezegene çıkacağız bir yan.
Evet ama rokete binip değil mi?
Hadi.
Hadi.
İki dakika durdurayım geleceğiz.
Evet.
Hadi biz de o sırada binelim.
Hadi. Tamam. Vay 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 vay.
Aa.
Uçaktan geliyor hadi havaalanına.
Aa.
Çık. Arkadaşlar hadi uçağa geldik. Çok heyecanlanıyorum.
Aa. Burası neresi ya?
Burası uçak ayağını.
Bir dakika şöyle bir oturayım. Siz de kimsiniz böyle? Biz dünyadan tanıdık birisi. Ben dünyadaki kişi annem söylüyordu. Yani ben inanmıyordum ona. Birazdan bu yerin yakınında kaya delik varmış. Peki bu dönen sandalye mi? Evet. Bu masada yiyecek mi var ya? Masada bir tane oyun. Ne oyunu? Hani topu eğer yürü, hani top eğer yok sudaki dönerse, arkadaş sudaki top şöyle vuu diye dönerse o top kazanır.
Hadi tanıştıralım.
Ya.
Hadi. Arkadaşlar.
Yani uçan benzini bir sayı senin kaybetmesin. Burada isterseniz oyun var.
Tamam fanda ben ay.
Sandıkta bir tane hazine yani harita var. Ne hazinesi? Bilmiyorum ki, bu hazine bulunuyor bazen. Ben bulamadım ama işte. Ya. Ay hadi ya.
Vay ya. Hadi sürmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Ya. Aldık şunu be. Sonra
Benzin mi aldınız?
ya ne benzini? Benzin yok ki bu. Daha benzin ne? Benzin ne? Yani benzin ne? Arabada doğruyorum. Araba ne? Bu dünyanın aracı. Oo, bu yanında aracı yani. Gemi değil yani. Bu yanın değişik bir şey. Görünmez bu yoldan yapmış. Oha! Ben görmez bu hiç görmemiştim hayatımda. Dünyada da var ama çok pahalı. Dünyada. Oo. Ben genelde arıyordum siz yokken. Oha. Şu haritaya bakayım. Ya of dünya. Oo, bir dakika, dünya doğru yer. Bak dünya doğru yermiş. Ay böyle bir şey yani ayı diye bir yer neresi? Burası ve burada burası yani. Ben adamdım ama şimdi bu yarısındandım. Sorduğunu bilmiyordum. Uçurup burada kaldım yani yemek yiyerek. Yani ne yapıyoruz? Şunu da bir uçsun gitsin.
Bir dakika, bu gemi kendi yerine gitti çünkü bu gemide koyması lazım. Bak bir ya ne diyorsun? Ya ben gidiyorum. Ay senin topanı versin ya. Ne diyorsun bana? Ya pardon bey ya.
Hadi.
Bayağı bir geldik ya. Çok kalabalık. Sen neredesin?
Kardeşim ben hala uçaktayım.
Ne uçağı? Lan uçağın benzini yok. Sen uçtun mu?
Uçtum. Pardon, uçmadım.
Ya tabi uçama.
Ben uyuyacağım.
Ya benzini yok. Oh.
Uyandım, ne oldu?
Aa, bayağı bir gittik. Tekrardan mı? Aa, yemin edeyim bak buraya gidiyor. Bak anca buraya da geldim dedim. Yürü dedim. Bak anca da buraya yaptım yani. Oyun kastı resmen. Ne dediğini de bilmiyorum yani. Aa, kara delik. Beni kurtarın. Kurtar, kurtar, kurtar.
Hadi.
Aa, aa.
Ay. Ay.
Aa. Arkadaşlar. Biraz benzini var şaka. Benzini var ya. Benzini var. Uçak sürme bilmiyorum. Ben şaka yaptım arkadaşlar. Videodan beri ben sattırıyordum o benzini. Ya gideceğim ya. Gibi gibi gideceğiz. Haritayı da alabilirsiniz.
Diye sesler gelecek uçakta var ya.
Evet. Haritayı alabilir miyiz? Evet. Evet.
Hemen ama
Değil. Ya çok sıcakmış burası.
Evet, yanıyorum. Ay. Ay. Yanmama şeyi taktım kendime.
Ya nedir yani ya?
Güneş var ya da. Ay, değişik bir gezegene geldik.
Peki sen niye anca Emi baksana niye dedin sana? Kendi kendinle mi konuşuyorsun?
Haritaya bakayım dur. He?
Ya sus ya.
Biz şu an yanlış yerde.
Yanlış yerde değil, yanlış yer neresi biliyor musun? Ki geldiğimiz yer ne?
Evet tamam, geldiğimiz yer.
Ya ben uyuyorum. Vaa, sıcak! Aha kanım yağdı. Bir dakika ben su içeyim. Bir dakika ya.
Kardeşim ben görünmezim.
Ya ne diyorsun?
Şaka yaptım. Ben saklanmıştım uçağın içine.
Ya ben gidiyorum şimdi ya. Ben gidiyorum tasa doğru.
Ben de gidiyorum.
O suya gidiyorum da oha. Bir de düştü kanımıza.
Kardeşim ben uçaktan geldim.
Aa!
Ya ne yapıyorsun? Oha, peki ben nasıl zıpladım hadi uyup?
Ben çünkü uzayda öyle zıplıyoruz.
Ya ne uzaylı ya?
Ay.
Abi! Ne dediğimi bile anlamıyorum.
Hayır. <laughs> Kardeşim sen nasıl uyuduysan?
Ya ben gidiyorum ya, gidiyorum ya.
Ben daha da aya giderim. Ayda şuna bu bi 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 bi. Ben ne yap? Ben buradaki kay neden uçmuş?
Geri eski yerime dönüyorum.
Aa, kafam! Benim kafam, başım, kemiğim dönüyor.
Ya. Arkadaşlar video.
Midem yapıştı.
Ya bir dakika bir sus yani, videoyu durduracağım.
Midem. Tamam. Uyuyor.
Aa, kafam. Şöyle bir kalkayım da. Bu tavuk sesi ne? Ay kucağıma aldım seni.
Aa, uçuyor beni.
Çok tatlış.
Aa, kafam kafam.
Allah. Ah, eski var.
Aa,
Ay
arkadaş.
Yani
Susadım. Tamam. Beni uçuyor.
o onun yumurtaları tabi.
Evet hadi.
Ya niye açıyorsun? Arkadaşlar ben uyuyorum da ya.
Evet ama haritayı göstereyim size arkadaşlar.
Ya. Haritaya bir de ne güzel uyurken ne olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Haritaya uyurken ne olduğunu bilmiyorsunuz tabii ki. Yani bir tane adam düşecek. O zaman bastırayım. Aa, haritaya uyuyor.
Diyorum.
Ne oldu? Basım zor gidiyor.
Ah, senin araban da var, benim de uçağım var.
Ya o benim arabam.
Tamam. Hadi ya Rabbi.
Ben seni kıyıcımla.
Ya ben sana şimdi bomba atayım.
Aa, şimdi ben sana bir doğu gücü bomba. Aa, öyle bomba açarsan
Hepsi senin yüzünden. Ba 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 ba.
Aa!
Arkadaşlar, şu video durdu şu an. Her şey durdu. Şimdi her şeyi düzeltiyoruz. Yani güzelmiyor ya. Güzeldi tamam. Şunları böyle yerinde yani anlasın ya.
Ben yayımda koyacağım var ya. Ah, ay.
Ya ben de kayayım ya.
Ama Steve bir daha yapmayacağız bunu, tamam mı?
Şöyle. Ya benim aa bacağım.
Hep bacağına vurduk. Düşük falandı.
Yani uçuyamıyorum.
Dünyada biraz garipmiş arkadaşlar. Ben bir keresinde biz korku.
Ya. Oo, ben de bir yatayım da.
Hadi yapma, gezegene geleceğiz.
Yani burada yatayım neyse.
Biz Satürn bir son gezegene gelmiştik.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın diyerek hadi konuşmamızı bitirdik. Ya tamam ya hadi boş ver. Yo.
Ne oldu?
Yapmasana tavuk.
Senin adın ne diyor? Beni
Ya.
Steve, senin adın ne diyor? Benim adım Steve. Steve.
Ya hadi hadi.
Evet.
Ya ben hadi gidiyorum da videoyu konuşmaya.
Evet.
Arkadaşlar video durdu. Şimdi ne yapacağımızı biliyorsunuz. Karadayı kesin sok videonun sonuna geldik.
Beni de sokağa. Video sonuna geldi. Abone olmayı. Önceki videoda görüşürüz.